Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuzumuz var şöyle. Toplarımızı yüzdüreceğiz. Ördeklerimiz de var. Onlar da yüzmek için sabırsızlanıyor. Hadi başlayalım. Önce sarı balığımızı koyalım suya. Kırmızı top da atalım içine. Maviyi de atalım. Abi kırmızı da. Yeşil. Sarı top. Evet. Toplarımız yüzüyor. Ördeğimizi de koyalım mı? Ha, ördek battı. Yüzmeyi bilmiyor. Küçük ördek de var burada. Onu da koyalım. Çüp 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 çüp. Yüzüyor. Arabaları da atalım içine, yüzsünler. Ah. Burada da yeşil top var. Evet, yüzme havuzu yaptık. Hepsi yüzüyor. Evet, şimdi mor top atacağız içine. Evet, o da burada. Uçağımızı da katalım içine. Bip bip. Uçak da suya girdi. Civciv. Cik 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 cik. Civcivimiz de burada. Ama o suya giremez. Yüzmeyi bilmiyor. Şuraya koyalım onu. Köpek biliyor muymuş yüzmek? O da bilmiyormuş. Sen biliyor musun? Bilmiyor. O zaman bunlar yüzecek bugünlük. Arabalar. Aa, arabalar su aldı.
Arabalarımızı çıkaralım artık. Arabalarımızı yıkadık. Uçağımızı da çıkaralım. Balık. Sarı balık. Balina. Toplarımızı da çıkaralım artık. Onları da yıkandı. Duffy. Duffy'yi de çıkardık. Aa, şimdi ördekleri çıkaralım. Küçük ördeğimizi de alalım. En son balığımızı alalım. Ama balık gelmek istemiyor. Suyu çok sevmiş. Neyse atalım, onu suda kalsın. Yüzsün biraz daha. Balığa yem de atalım. Yemek yesin. Kanalıma abone olmayı unutmayın çocuklar. Teşekkürler.